Nereden başlayacaksın? Bazen en büyük problemdir nereden başlayacağını bilememek. Çünkü annenden babandan gördüğün gibi yaşamak istemiyorsundur. Ya da etrafta sana ilham olabilecek kimse yoktur. Olmaya niyetlenenlerin de cilaları dökülür çok geçmeden. Çünkü ya sözcükleri aynıdır, duyduğun onlarcası gibi, ya verdikleri akıllar. Ama ihtiyacın olan başkadır aslında. Yetmiyordur sana. Kendini yalnız hissediyorsundur alabildiğine. Başka bir şey olmalı diye dövünüyorsundur içinde. Belki arada dinlediğin bir müzik, yaptığın bir çift sohbet, girdiğin bir ortam, belki aldığın farklı bir nasihat sana geçici süreyle iyi hissettiriyordur. Ama 3 gün sonra yine aynı mutsuzluk, kararsızlık, kafa karışıklığı, takatsizlik. Peki nereden başlayacaksın? Sana saçmalamak istemiyorum. İçine dön, her şey orada gibi klasik cümleler kurmak istemiyorum. Ama bilmen gerek. Ne istediğinden emin olmamak, nereden başlayacağını bilememenin en önemli nedenlerinden biri. O zaman temel soru şu. Acaba ben ne istiyorum? Bazı cevapları arayalım ama dürüstçe. Ama önce minik bir yüzleşmeyle. Bazen güçsüzlüğü ya da tembelliği aşırı benimsediğini düşündün mü hiç? Bazen arayışta olmayı daha çok sevmiş olduğunu hissettin mi çalışmak ve mücadele etmektense? Bazen çok özel hissetme duygunu abartıp kendini yalnızlaştırdığın geldi mi aklına? Bazen herkesin geçtiği yollardan geçmek zor geldi mi gözüne ya da büyüdü mü o yollar gözünde? İç sesini duyar gibiyim. Ne istediğimi bilsem, bundan emin olsam, korkmadan, zaman kaybı demeden, üşenmeden kendimi kıra ufalıya bir yerlerden başlayacağım. O zaman acaba sen ne istiyorsun? Bu sorunun cevabı belki seni düştüğün çukurdan çıkaracak ama belki de verdiğin bir iki cevap bile 3 gün sonra sana yine yetmeyecek. O zaman asıl soru şu. Neden sürekli ben ne istiyorum sorusuyla zaman kaybediyorsun ki? Onlarca şey istiyor insan hayatta. Herhangi birinden %100 emin olma ihtimali nedir ki? Pişmanlık denen sözcük neden var ki? Bazen deli cesaretinden medet ummalı insan. Yakın hissettiğin bazı şeyleri yapmaya başla. Oralarda gördüklerin, kazandıkların ya da kaybettiklerin sana mutlaka ne yapmak istediğini anlatacak. Sana şimdilerde belki de hiç tasarlamadığın, aklının ucundan dahi geçmeyen yollar çizecek.
Zaman kaybı olarak görme sakın. Ömrüm geçiyor, kendimi bulamıyorum, hayatımı kuramıyorum olarak görme. Bana inan, asıl zaman kaybı yaşamadan, hiçbir şey yapmadan ne istediğinden emin olmaya çalışmak ya da başlayacağın yeri aramak. Bil ki, bil ki sevgili dostum, başlamanın en kolay yolu seni üzenlerden vazgeçmek. Bu seni üzenlere en çok da sen dahilsin. Unutma.